Yangın tahmini bir saat önce başladı. Ormanda 30 dönümlük bir alan yandı. Burada tarla sahibi temizlik yaparken yangın da ondan dolayı çıkmış zaten. İşte orman yangın itfaiye geldi. Söndürmeye çalışıyoruz.
Dal kesilmiş, temizlemiş. Aynı şunun gibi fındık çalısı yakınca kaçmış.
Vatandaş ateş yakmış, temizliğini yapmış, söndürmüş ama rüzgar olduğundan dolayı sıçramış. Başka bir şey yok. Ama orman. Beri tarafı gördünüz zaten. Ormanda 3-4 dönüm yer var. Yaprak olduğu için tutuşmuş, başka bir şey yok.